Hadi bey, sen bunu pazaracaksın. Pazaracaksın. Buraya bir öfke. Valkürleri yönlendirelim burada. Buraları bir donduralım. Çok güzel. Herolarımızı da bırakalım herolarımız.
Elektromuz ölmesin. Ölecek gün şanssız günümüzdeyiz vallahi. Gör ya, belediye binasının düz kralından lan. Vallahi kötü günümüzdeyiz. Bir yıldız alacağız ama işte bizi hele de sevindirmedi bir yıldız. İki yıldız almak da mümkün değil çünkü gördüğünüz gibi belediye binasına gitmekleri lazım. Ve yaptık işte. Aha, savaştan qayıttık ve ödülümüze çok az kaldı ödülümüze. Osmanlı abimiz buradaymış. Valkyrie Klan Kalesi'nden de verdi. Bende çok az iksir ve altın kalmış lan. Şaka yapmıyorum. Ne? Acaba bundan sonra ne kaldırsam? Ejderi mi, divi mi, balonu mu? Kara iksirliklerle işim olmaz, çok pahalı. Pekka almıyorum. Ben divi kaldıracağım. Evet. Mıdı istiyor abimiz. İşte sana mücadele abi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi nasıl usta liqe çıktı. Vay be, şaşıracak durumda işte. Ağzama ister abimiz. Ama köyünün heroları çok düşük. İşte köy de iyi. Havan 4 5 ne ya abi ya? 5 havan nedir ya? Herosu çok düşük. Çok çok düşük. Bomba kulesi bir seviye. Abi sen duvarlarına ver parayı. Parayı duvarlarına ver abi. Yan köyüne gittiğimizde yan köy iyi. Topları fullenmiş. Bunlar bir kere kalkacak. Bu full. Fullenmiş yani. Karanlık köy iyi. Çok iyi. Ama bu köy biraz berbat. Duvarları manasında. Çok kötü duvarları. Abimiz pek kanı kaldırıyor yine. Bu Pekka'ya üstte üstünlük veriyorsun ya. Pekka bir savaşçı mıdır? Ondan sonra Valkür'ü 5'e kaldır abi, Valkür'ü.
Neyse dostlar, bugünlük bu kadar. Sizinle gördüğünüz gibi usta liqe çıktığını gösterdik ve like eləməyi unutmayın. Like'larınızı bekləyirəm. Buna en az 100 dənə, tam 100 tane like gəlsin. 100 tane like. Tamam abi, 100 tane.